Cemal Bey, bu arada siz ekonomi demişken şöyle yeni gelişmeler de var. Muhakkak siz de takip etmişsinizdir. yirmi sekiz Temmuz gecesi itibarıyla motorine bir zam daha geldi. bir lira kırk beş kuruşluk zamdan bahsediyorum. Öte yandan yine bu sabah saatlerinde gündemi meşgul eden bir diğer veri ekonomik güven endeksi Temmuz ayında eşik değer olan yüzün altına geriledi. E, gece yarısı atamalarına yine başladık gibi görünüyor. Bir baktık ki Merkez Bankası Başkan yardımcıları görevden alındı. Bir gecede yerine üç yeni isim geldi. Ama ekonomik verilere bu nasıl yansıyacak? Vatandaş bundan nasıl faydalanacak? Onu anlamış değiliz açıkçası. Bir veri daha aktarmak istiyorum. Erdoğan'ın korumalarının bedeli Cemal Bey. Öyle bir bedel ki bu. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Emniyet Genel Müdürlüğü açıklıyor bu arada. Verilerin kaynağında hemen söyleyeyim. Erdoğan'ın korumalarının bağlı olduğu Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanlığı yılın ilk altı ayında dört yüz yetmiş iki milyon lira yüz kırk iki bin lira harcayarak yeni bir harcama rekoruna da imza attı. Ne dersiniz bu rekora?
Tabii şimdi sarayın günlük harcamasının yirmi dört milyonu bulduğu, korumalara harcanan paranın da neredeyse beş yüz milyona yaklaştığı altı aylık dönemde e, AK Partiler bunu anlatamadıkça e, dönüyorlar. Cemal Enginyurt vekil maaşlarına zam yapıyorsunuz, emekli maaşlarına, emekliye niye zam yapmıyorsunuz dediğinde vay Cemal Enginyurt yüz kırk bin lira alıyormuş diyorlar.
Hı.
Bize saldırmayı tercih ediyorlar. Halbuki yüz kırk bin lirayı ben almıyorum ki.
Doğru, o da çok gündem oldu sizin açıklamalarınız.
Ben almıyorum ki yüz kırk bin lirayı. Bütün milletvekilleri alıyor değil mi? Ve ben de diyorum ki A K P, M H P milletvekilleri olarak kendinize gelince gece yarısı zam yapıyor, teklif ediyorsunuz da emekliye de zam yapın. Emekliyi de e, aynı şekilde seyyanen zam yapın diyoruz. Ama maalesef onlar ne diyor? Vay bunlar yüz kırk bin lira alıyormuş. Pekala sarayın bu harcamaları ne olacak? Manda yoğurdu, kestane balı, otuz dört tane mutfakta aşçı, yüz otuz tane garson. Saray günde yirmi dört milyon harcayacak. Şimdi siz döneceksiniz. Bunu e, AK Partiler olarak itibardan tasarruf olmaz diye mi savunacaksınız? Neyin itibarı ya? Neyin itibarı? Bakın dün gece Merkez Bankası Başkan Yardımcıları değişti.
Evet.
Bir tanesi çok ilginç biliyor musunuz? Bir hanımefendi. iki bin on yediden bir bu tarafa Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomi danışmanı bu hanımefendi. Ya arkadaş ekonomiyi zaten iyi götürmüş olsaydınız bu danışmana danıştı muhtemelen. E bu danışman yüzünden ekonomi bu hale geldi o zaman. Eğer bu danışman çok başarılı, becerikli idiyse niye Merkez Bankası'nın başkanını dört defa değiştirdiniz? Niye bu hanımefendiyi getirmediniz, bu zamana kadar başarılıydı? İki yıl boyunca faiz sebep enflasyon sonuç diye bu ülkeye niye büyük bir bedel ödettiniz? Niye faizleri Allah'ın emri, ben burada oldukça faizleri düşüreceğim deyip bu hanımefendi de yanınızdayken faizleri düşürürken şimdi birdenbire niye döndünüz de faizleri yükseltmeye başladınız? Allah'ın emrine asi geldiniz.
Merkez Bankası Başkanı yüzde yirmi iki idi yıl sonu enflasyon hedefi. yüzde elli sekize çıkarttı Gizem. E bu hanımefendi madem ekonomiyi biliyordu da bu danışmanınız, niye bu danışmanınız becermedi de şimdi getirdiniz bunu Merkez Bankası Başkanı yardımcısı yaptınız?
Bir de Cemal Bey, Merkez Bankası Başkanı'na faiz nasıl soruyorlar?
Dolayısıyla
Görmüşsünüzdür. Bir muhabir soruyor. Ben hiçbir şekilde siyasi açıklama yapmayacağım. Benden siyasi açıklama alamayacaksınız diyor. Yani ekonomi de artık siyasete alet olmuş vaziyette herhalde. Faiz nasıl dair Merkez Bankası Başkanı açıklama dahi yapmadı. Onu da görmüşsünüzdür muhakkak.
ama doğru yaptı. Doğru yaptı Gizem. Çünkü siyasi bir açıklama olacaktı. Bir tarafta Allah'ın emrini yerine getiriyorum diyen, ülkeyi şahsının gibi gören, gece yarısı kararlarla Merkez Bankası Başkanı'nı bir kalemde silip atan bir cumhurbaşkanı ortada dururken ne diyecekti bu hanımefendi? Faiz haram ya da helal olmaz, ekonominin realitesidir, gerçeğidir. Faiz bir ülkenin ekonomik anlamda enflasyonun önüne geçmesi için kullanılması gereken realist bir ekonomik akıldır mı diyecekti. Bunu dediği zaman Recep Tayyip Erdoğan onu çağırıp demeyecek miydi? Sen siyasi bir açıklama yaptın, sen bana muhalefet ettin. Böyle bir açıklama yapsaydı dediğim gibi Recep Tayyip Erdoğan diyecekti ki bana muhalefet yaptın, sen demek ki C H P'lisin diyecekti. Sen Zillet İttifakı'ndansın, İllet İttifakı'ndansın, hatta belki de FETÖ'cü diyecekti. Kandırıldım, aldatıldım deyip gece yarısı hanımefendiyi görevden alabilirdi. Dolayısıyla hanımefendiyi tebrik ediyorum. Güzel bir dil kullanmış. Yani aslında siyaset yapmıyorum diyerek müthiş bir siyasi zekayı ortaya koymuş. Bu hanımefendinin geleceği parlak bu anlamda. Dolayısıyla iktidar ekonomik anlamda çökmüş bir sistemi uygulamaya çalışıyor. Ney bu? Sıkılaştırma, sıkı para politikası. Ne yapıyor? Piyasadan parayı çekmek için bakın bankalarda kredi kartı faizi iki nokta seksen dört oldu. Avans çekmede faiz yüzde üçe çıktı. Nakit avans çekmede. Kredi kartlarında artık asgari ödeme tutarı diye bir şey kalmadı. Kredi kartlarınızın hepsini kapatmak zorundasınız. Niye yapıyorlar? Piyasadan parayı çekmek için yapıyorlar bunu. Kredi çekmeyi zorlaştırıyorlar, tüketici kredisini zorlaştırıyorlar, kredi kartı kullanımını zorlaştırıyorlar. Böylece piyasadan parayı çekerek kendilerine göre Merkez Bankası rezervini artırarak vatandaş ölsün, altta kalanın canı çıksın. Zaten kapitalizmin tanımı budur. Altta kalanın canı çıksın, üstte kalanlar yaşasın. Şu an Türkiye'nin yüzde yirmilik bir dilimi yirmi beş bin doların üzerinde milli gelir alıyor, milli gelirden pay alıyor.
Kalanın tamamı iki bin dört yüz ile on bin dolar arasında milli gelirden pay alıyor. Dolayısıyla bunlar gösterge olarak göstermesi gerektiğinde de bu yüzde yirmilik kesimi gösteriyor Metin Külünk gibiler. Diyorlar ki oteller dolu, tatil beldeleri dolu. Recep Tayyip Erdoğan diyor ki maşallah yollar dolu değil mi? Kafeler dolu, pastaneler dolu, restoranlar dolu. seksen beş milyonluk ülkede gitsin gitsin, paylaşsın paylaşsın en fazla on beş milyonluk bir kesim bu dediklerini yapabilirken kalan yetmiş milyon yerle bir olmuş, bütün düzeni bozulmuş, emekli artık elektrik parasını ödeyemeyecek hale gelmiş. Doğalgazlar ödenemiyor, faturalar ödenemiyor, kredi kartı borcunun sayısı yirmi beş kart borcusu, kredi kartı, tüketici kartı, haciz olacak insan sayısı yirmi altı milyona ulaşmış hacizli insan sayısı. Ama ne diyor bunlar? Bak ne güzel yaşıyorlar diyor. Kim yaşıyor güzel? Ülkenin yüzde yirmisi güzel yaşıyor. Yüzde sekseni ise hakikaten büyük bir sıkıntı içinde. Ben iktidar partisi milletvekillerine Ordu'dayım. on gün boyunca da burada olacağım. Buyursun Milli Eğitim Bakanı.
Evet.
Seçim döneminde bol keseden atıyordu. Bir buçuk milyon şuraya verdim, üç milyon buraya verdim. Sanki babasının parasını veriyor gibi. Milli Eğitim Bakanı iken burada bir sürü vaatlerde, müjdelerde bulundu. E gelin buyurun hadi. Yapın. Numan Kurtulmuş beş mega proje sözü verdi Ordu'ya. Samsun'dan, Ünye'den Artvin'e kadar e, tren yolu yapacaktı. Tren yolunu bırak. Mesudiye Topçam yolu diye bizim yolumuz var Sivas'a giden Gizem. Yol heyalana gitti yirmi gün önce, bir ay önce. Yol kapandı şu an Mesudiye'den Ordu'ya kimse gelemiyor. Ordu'dan kimse Mesudiye'ye gidemiyor. Eski yolu kullanmak zorundalar. Yolu yapamıyorlar. Düşünebiliyor musun? Heyalanda uçmuş yolu yapamıyorlar. Tek şerit bile geçiş veremiyorlar. Tek şerit geçiş veremiyorlar. Ama Numan Kurtulmuş bu şehri uçuracaktı. Kendi uçtu gitti. Memlekete sahip çıkmıyor. Ben AK Parti vekillerine, Cumhur İttifakı vekillerine çağrıda bulunuyorum. Biz sokaktayız. Buyurun gelin gezelim dolaşalım. Bakalım sizin dediğiniz gibi mi? Efendim halk bize yüzde elli iki verdi. Kardeşim verdi. Biz kendi beceriksizliğimize sayıyoruz. bir milyon üç yüz bin oy daha alsaydık seçimi biz kazanacaktık. Demek ki biz yeterince çalışmadık, anlatamadık veya halk güvenlik meselesine takıldı. Birçok yerde insanlar P K K gelecek, ne bileyim işte camilerden imamlar atılacak, işte Kur'an okutmayı yasaklayacaklar, tabi başörtüyü yasaklayacaklar, namaz kılmayı, inandı insanlar buna.
Kazanılmış, kazanılmış haklarımız elimizden alınacak mesela.
Ama inan bir aydır Gizem, buna inanan insanlar bile diyor ki ya Allah belamızı verseydi diyor ya. Biz nasıl yanlış yapmışız diyor. Hem iftira attık insanlara diyor hem de aç kaldık diyorlar. İnan aç şu an insanlar. İlk defa bak seçimden önce biz diyorduk ki mutfakta tencere boşsa iktidar yıkılır. Seçimden önce mutfakta tencere boş değilmiş ama şu an mutfakta tencere kalmadı, tencereyi satmaya başladılar Gizem.